AK Parti Denizli İl Başkanı Avni Örki yayınladığı mesajda doksan dört yıl önce bugün içte ve dışta tam bağımsızlığımızı, milli egemenliğimizi tüm dünyaya ilan ederek açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş yıl dönümünün kutlamalarının gururunu yaşıyoruz dedi. Örki, Türkiye Büyük Millet Meclisi bağımsızlığımızın, ulusal egemenliğimizin, milli iradenin hakimiyetinin en büyük ve somut sembolüdür. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin temel ilkesi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü olan ve anayasamızın altıncı maddesinde yer alan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesidir. Türkiye Cumhuriyeti çocuklara ve gençlere en çok önem veren ülkedir. Bu güzel ve anlamlı günün tüm dünya çocuklarına armağan edilmesi de çok önemlidir. Çocuklarımıza güzel bir gelecek bırakmak için onlara en yüksek standartlarda eğitim, sağlık ve sosyal hayat sunabilmek için durmadan çalışmaya devam edeceğiz. İlkeli, ahlaklı, özgür ve kendine güvenen bir neslin yetişmesi geleceğimizin teminatıdır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor, başta çocuklarımızı ve tüm milletimizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum dedi.